Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Euro Truck Simulator 2'de oyuna girerken arayüzde bekletmesinin çözümünü göstereceğim. Öncelikle bir oyunu açalım. Şu an misal burada en az bir dakika falan bekletiyor. İşte bunun çözümünü göstereceğim size, hiç bekletmeden girmesini. Burayı bir keselim.
A few moments later, 2,000 years later,
One eternity later.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uzun süre bir aradan sonra tekrardan sizlerleyim. Bu arayüzde girerken bekletmesi bazen çok can sıkıcı oluyor. Önce bir oyunu kapatalım. Daha sonra belgelere girelim. Euro Truck Simulator 2, Profiles. Bunların hepsini ben temizledim. Sadece bir tanesini temizlemedim göstermek için. Size bir tanesini göstereyim. Buradan Profile bakı size açıklamada vereceğim SLL dosyasını atıyorsunuz. Daha sonra tam şurada yazan yerin başındaki kısma bir kere mouse ile tıklayıp Shift'e basılı tutup sağdan şu imleci aşağı doğru indireceksiniz. Ama Shift'ten elinizi çekmeyeceksiniz. Daha sonra bu en sondakinin köşesine mouse ile bir kere bastığınız zaman hepsini seçecek. Burada silip şu boşluğu da sileceksiniz. Aynısını profile içinde yapacaksınız. Aynı şekilde bunu yazan kısmın yerinin başına bir kere basıp shift'e basacaksınız. Daha sonra basılı tutarak aşağı doğru indirip en sondakine mouse ile tıklayıp bunu da sileceksiniz. Daha sonra boşluğu da sileceksiniz. Ve kaydedip çıkacaksınız. Bu kadar basit. Siz bu işlemi hepsi için yapmanız gerekiyor. Ben bunları temizledim zaten, göstereyim size. Bakın ne kadar az. İşte bunlar hep oyunun açılmasını yavaşlatıyor. Şimdi size göstereyim, bakın ne kadar hızlı açılacak. Ve bakın hiç bekletmeden açtı. Video kesme falan da yok. Mod yöneticisine de girip göstereyim size. Bakın hiç bekletme yok. Bu kadar basit. Eğer belli bir zaman geçtikten sonra tekrardan bekletiyorsa burada sizi, aynı işlemi tekrardan yaparsanız hiçbir sorun olmaz. Hoşça kalın. NAM-I Kars'la kalın.